Arpaderesi İlkokulu ve Ortaokulu'nda Yerli Malı Haftası Coşkusu. Arpaderesi İlkokulu ve Ortaokulu, Yerli Malı Haftası kapsamında milli ve kültürel değerleri ön plana çıkaran anlamlı bir etkinliğe ev sahipliği yaptı. Çiğ Köfte Günü ve Milli Kültür Sergisi ilgi gördü.
Ali Usta, limon var mı? Limon sıkar mı?
Hani alkış, hani alkış, hani alkış?
Acı ister misin?
Hani? Vallahi billahi. Allah.
Acı ister misin acı?
Rahat.
Okul Aile Birliği ile Arpaderesi İlkokulu ve Ortaokulu öğretmenlerinin özverili işbirliği ile düzenlenen Çiğ Köfte Günü ve Milli Kültür Sergisi, öğrenciler için unutulmaz anlara sahne oldu.
Tamam mıyız?
Tamamız. Döndür hocam, döndür. Adem Hoca döndür.
Etkinlikte, geleneksel lezzetlerimizden biri olan çiğ köfte öğrencilere ikram edilirken, milli kültürümüzü yansıtan objeler, yerli ürünler ve çeşitli kültürel öğeler sergilendi. Öğrenciler, hem yerli malı kullanımının önemini öğrenme fırsatı buldu hem de kültürümüzün zenginliklerini yakından tanıdı. Özveriyle yürütülen çalışmalar sayesinde öğrenciler, paylaşma, dayanışma, yerli üretime sahip çıkma ve milli değerlere bağlılık gibi kavramları yaşayarak öğrenmenin mutluluğunu yaşadı. Etkinlik, yalnızca bir farkındalık günü olmanın ötesine geçerek, öğrencilerin hafızalarında iz bırakan eğitici ve kültürel bir deneyime dönüştü. Arpaderesi İlkokulu ve Ortaokulu yönetimi, öğretmenleri ve Okul Aile Birliği işbirliğiyle gerçekleştirilen bu anlamlı organizasyon, kültür ve değerlerimizin yeni nesillere aktarılması açısından örnek bir çalışma olarak değerlendirildi.